Battle Royale.
Okay, no problem.
Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
Okay, no problem.
Enemy soldier incoming. Clear to engage all targets. Specialist achieved. Friendly loadout drop on the way.
Bir tane UAV alın.
Alıyorum. Attım parayı ben. Ulan tam üstüme düşüyordu ha.
Friendly UAV overhead.
Aşağıdalar. Ulan yanlış drop aldım.
Oynayalım.
Allah kahretsin.
Onlar yapma ya.
Vallahi billahi. Nerede lan bu? Ha gördüm.
Hostile foot patrol.
Down o.
Birisi de down.
Sniper aldım yanlışlıkla ya.
Hava saldırısı atmıştı en son.
Biri
Gel gel.
Enemy UAV overhead.
bizim evde. Biri bizim evde.
Geliyorum.
Geliyorum ben de.
Enemy soldier incoming.
Öbürü de buraya iniyor.
Barış. Sola doğru kaçtılar gibi gördüm onları sanki ama.
Burada.
Acknowledge waypoint coords.
En aşağıdalar.
Gördüm.
Ben aldım abi.
Kanka bana para atın, bana para atın.
Ya şundan bir tane alalım mı be?
Benim UAV almam daha ucuz.
Gel. Gel. Attım.
Requesting recon overflight.
You've got gas moving in.
Gel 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 gel, çadırdalar. Gel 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 gel.
UAV entering the AO. Moving.
Enemy UAV overhead.
Mavisi var.
Hostile dropping into the area.
Mavisi kırık.
Watch the sky.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Hava saldırısı var abi. Bende de var. Yerde de var. Adam gelmiş.
We're not all here. Regroup in the safe zone.
Alttan geliyor olabilirler.
Aşağıdalar, aşağıda.
Recon coming up.
Adam iniyor, adam iniyor.
UAV entering the AO.
Barış abi.
Sighted on target.
Adam indi.
Ulan ulan mermi doldur lan.
Barış adamlar altta.
Abi arkamızda da var.
Hostile foot patrol.
Şu evde var.
This way, moving. Be advised, UAV is bingo fuel.
Throwing thermite.
RTB for resupply.
Friendly loadout drop on the way.
Abi mavi evde de vardı adam. Her yerde adam var abi. Şu tarafta da var.
Back in the saddle.
Bir dakika, bir dakika.
Somebody clean this place out.
Evet.
You've got gas inbound.
Got the There, go.
Safe zone relocated. Enemy soldier incoming.
I'm hit.
Abi adam içeride, içeride.
Have eyes on. Shots good.
Orası temizse ben silahlarımı almıyorum.
25 remaining. Nicely done.
Throwing stun.
Abi.
I'm taking fire here.
Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Barış burada.
Marking waypoint coordinates.
Under hostile fire.
Mermi var mı mermi? Mermimiz var mı?
Recon coming up.
AR.
Da vardı abi ya.
UAV entering the
Şuradan al kanka.
Almaya çalış.
AO.
Someone get that item.
Ya da bana para atın, munition alayım bir tane.
Adam indi orada adam.
Ya oğlum sen neredesin? Biz neredeyiz ya?
The bounty target is down. Well done.
Birisi down abi.
Barış şu parayla bir tane munition alsana ya. Attım buraya.
There is the cash.
Dur sana getiriyorum.
Birisi down abi.
Sana geliyorum Barış.
You've got gas moving in.
Be advised, UAV is bingo fuel.
You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Şeye dikkat et ha.
Get to the safe zone.
Barış şuraya dikkat et.
Move on my waypoint.
ARM yok.
Paylaşalım.
Gel parayı at, gel parayı at bana çabuk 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 çabuk. Kanka aşağı değil, aşağı değil ya.
Atıyorum, atıyorum.
Oradan nasıl alayım gözünü seveyim.
Gel, gel abi arkandayım gel.
Tamam tamam.
At.
Tamam tamam.
Body armor here.
Siz paylaşın aranızda. Adam burayı ağrı açtı lan. Alma alma, gel gel. Adam burayı açtı.
Aldım bile.
Throwing stun.
Abi silah var mı? Hiç silah yok.
Here's some ammo.
Enemy UAV overhead.
Çatı doludur ha çatı.
Ha, şey açmış bu.
Yelek mi açmış?
Yelek açmış.
Gelin benimle.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Benimle gelin, benimle gelin.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Ha. Selfie mi alsaydık ya?
Enemy soldier incoming.
Biri daha var, biri daha var. Solda biri daha var. Solda biri daha var.
Ah, so there they are. Contact.
Solda biri daha var.
Soldakini ben down ettim. Soldaki down.
Throwing stun.
I found some shells.
That's a kill.
Beyler saldırın, saldırın. Mustafa. Selfie'miz yok kanka. Birimiz tutsun.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Kanka dikkat et, kapıya dikkat et, kapıya dikkat et.
Adamı canlandırıyor abi.
Now fight like a warrior.
Abi turuncu kim ya? Turuncu adam mı? Mustafa.
Adamın biri.
Armor basıyorum, tutsana sen onu. Adam iniyor.
Diğeri orada, diğeri içeride.
Tamam tamam tamam.
Gas is inbound. Cluster strike incoming.
I will take it shot.
Take cover.
Kanka cluster bitsin öyle çıkalım, dur.
Ulan! Oğlum niye demediniz cluster var diye ya?
Do that again, I will kill you myself.
Abi niye söylemiyorsunuz cluster var diye, gözünüzü seveyim. Tut lan tut. Tutsana lan. Aa piçe bak.
Gördün mü abi?
I will kill you myself.
Ya abi cluster var diye niye söylemezsiniz ya?
O cluster'ı görmedin mi sen geldiğini?
Kanka ben orada mıyım? Bana uyarı verir mi ya? Bu oyunu ilk defa mı oynuyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya.
Hayır hayır, cluster'ın geldiğini falan görmedin mi sen?
Kardeşim ben oyun... Bana uyarı vermez cluster. Ben evin içindeyim, adamı da öldürüyorum ya.
Hayır hayır, şeyden bahsediyorum ya. Tamam, uyarı vermediğini anladım da. Hani haritada gözükmüyor mu sana da geldi falan diye. Ondan dedim. Ben sizi kaldıracağım ya.
Kanka ben... Hayır hayır bekle, doğacağız. Ha doğmuyoruz.
Yok yok, doğmuyorsunuz.
Gitti ya, şu güzelim oyuna yazık oldu.
SMG here.
Silahlarımız da yok ya abi. Saçma oldu. Aldım silahlarımı.
Ben de biraz aldım abi. Bir tane aldım. Aşağı kattayım, ATV'ye bindiler abi.
Abi oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde. Yerimiz çok iyi.
Dur abi geleyim yukarı doğru. Sen nereden geldin?
You're losing ground.
Üste indi biri yalnız ha Barış. O ölmedi.
Öldü öldü. Aldım ben onu ya.
Şurada.
Aha.
Move on my waypoint.
Hostile foot patrol.
Regroup in the safe zone.
Aşağıdan biri gelebilir ha. Dikkat edin. Bak aşağıdaki kapımızdan biri gelebilir. Şeyde gösterdi, UAV'de.
Gel.
10 remaining.
Geldi abi, öldü.
Keep it up.
Get the damn targets.
Ulan aşağı düştüm be.
Orada birilerini eziyor bu.
Revenge is so sweet.
O da gitti. Kanka 3 kişi kaldı onlardan.
Aa, arkadan geldi, arkadan geldi.
Düştü.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Şurada.
Acknowledge waypoint coord.
Düştü düştü düştü. Bitirin onu, bitirin onu. Mustafa orada bitir.
Less than 5 to go. Bring home the win.
Nerede? Adam nerede?
Abi evin
İçerideler mi?
Gas is moving.
içi, evin içi.
We have a long way to go. Let's move.
Primary objective complete. Good work out there.
İşte bu.
Lan ne güzel oyun oldu bu. <laughs>
<laughs> Ben aldım çıktım.
I am perfect player'ı.
I am perfect player man.
<laughs> Başlatmayın da bir sigara içelim be.
Tamam.
Ha gerçi bende zaten şey.
I am perfect player man olduğumu şimdi göreceksin. Kaç kilim vardır sence?
Vallahi en son bir kızla falan oynadığını gördüm.
15 abi. 15 16. 15 16.
17 diye gördüm ama 17 olması lazım. Ki bu haritada az yani.
Şimdi bu el mi? Vallahi ben 10 üstü vurdum herhalde ya. 10 veya 60.
Biz kendimize boşuna I am perfect player man demiyoruz bebeğim.
<laughs> Bakayım 17 10 4 5 aynen. Oğlum bunu paylaş.